Evet sevgili seyircilerimiz, sohbet köşemizdeyiz. Ressam iki konuğum var demiştim. Turhan Karayağmurlar hocamız ve Orhan Zafer hocamız, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Yoğun bir tempodan çıktınız aslında, geldiniz diyeceğim. Çünkü çok güzel bir serginiz var. Bir portre, değil mi? Bu sergi nasıl ortaya çıktı? Turhan hocam, sizinle başlayalım isterseniz.
Şimdi bir portre sergisi şu an İzmir'de açık. Ayın 12'sinde açıldı. 12 Haziran'da. Bu ayın 27'sine kadar açık.
Açık.
Daha önce de İstanbul'da sergilendi. Geçen sene Mayıs'ta bir 15 gün kadar Kadıköy'de bir galeride.
Oo, çok güzel.
Biz Orhan arkadaşımla bir sanat çalıştayında tanıştık.
Onu soracaktım, nasıl bir araya geldiniz diye.
2012 yılında. Onu Orhan hocam anlatsın o zaman.
Orhan hocam, evet, dinleyelim sizden.
Ondan dinleyelim.
Tepecik Sanat Kampı'ydı sanırım, değil mi?
Evet, 2012'ydi, evet.
Tepecik Sanat Kampı'nda Aydın'da bir çalıştayda birçok sanatçıyla olduğu gibi böyle çalışma esnasında o buluşmada birçok dostla beraber tanışılıyor, kaynaşılıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Çalışmalarını yakından görüyorsunuz. Turhan'la da o dönem Tepecik Sanat Kampı'nda tanıştık. Öyle bir dostluktur, devam ediyor.
Ne güzel. Ve bu bir portreyle devam ediyor.
Bir portrede şöyle çıktı.
Evet.
Şimdi biz orada birbirimizi tanıdık, birbirimizi çok sevdik.
Evet.
Orhan Trabzonlu, aynı zamanda bir görsel sanatlar lisesinde resim öğretmeni, aynı zamanda eğitimci, resim eğitmeni.
Evet. Görüntülerimiz de geldi. Sergiden biraz konuşalım mı? Sergi görüntüleri.
Şimdi sergiyi anlatayım ben.
Evet.
Şimdi biz o tarihten sonra sıkça görüşmeye başladık. Birbirimizi de sevdik. Bir de Orhan çok üreten biri. Ben de öyleyim. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Orhan beni Trabzon'a davet ederdi hep. Abi buralara da gel, hani buraları da gör, burada arkadaşlarımız var, onlar da seni tanısın diye. Ben de dedim ki hani oraya geleyim ama bir şey yapayım, öyle geleyim. Ne yapayım? Ufak da olsa bir sergi yapalım fikriyle portrelerini yapmaya başladım ben Orhan'ın. Fakat bir müddet sonra ayrı ayrı çok hoşuma gitmedi. Böyle hepsi ayrı portreler. Bir ay, iki ay falan ne yaparım diye düşündüm. Sonra yaptığım portrelerden biri çok hoşuma gitti. Bir portreden bir sergi yapabilir miyim diye düşündüm. Çünkü dünyada böyle bir açılmış sergi yok.
Yok, evet.
Duymadık da ben mesela olan varsa da şey yapabilir, söylüyorum zaten.
Duymadım, evet, ben de duymadım.
Sonra ben bir portreden, aynı portreden 43 resim, bir de büyük pano yaptım. Yani 2.60'a 90 gibi 18 parçadan oluşan.
Oo, harika.
Geçen yıl onu işte İstanbul'da Şirketi Hayriye diye Kadıköy'de bir galeride sergiledik. Çok da güzel bir sergi oldu. Bu sene de buraya taşıdık onu. İzmir'de de arkadaşlarımız görsün diye. Güzel de bir sergi. Şu an açık. Ayın 27'sine kadar insanlar gidip görebilir.
Evet, şu an zaten izleyicilerimiz de böyle birkaç kare sergiden görüntüleri görüyorlar. Evet. Orhan Hocam, biraz sizi tanıyalım mı? Turhan Hocam anlatmaya çalıştı ama Orhan Zafer kimdir?
Evet, yani şöyle Turhan'ın da söylediği gibi ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde sanat eğitimcisiyim 22 yıldır.
Evet.
Ben de Eğitim süreci dışında, öğretmenlik dışında yoğun bir şekilde sanatla, resim sanatıyla uğraşıyorum. Yoğun bir şekilde ben de çalışıyorum. Sergiyle ilgili ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Evet, evet söyleyeyim, çok güzel çünkü izleyicilerimiz de görüyorlar ekranda.
Turhan için tabii ki çok özel bir şey. Türkiye'de veya dünya sanat tarihinde böyle bir proje kapsam anlamında böyle bir sergi ilk. Tabii böyle bir ilkin benimle de ilişkili olması benim için de çok heyecan verici bir şey. Evet, Turhan'ı ben Trabzon'a, Karadeniz'e davet ettim ama o gelemedi. Burası çok uzak. <laughs> Ben hem İstanbul'daki sergiye geldim.
Siz geldiniz.
Tabii o daha heyecan verici bir şeydi ilk o resimlerle tanıştığım zaman. Hem de tekrar İzmir'deki ikinci ayağına, buradaki sergiye katılmış oldum. Ama bu sergi benim de yaşadığım o topraklarda sergilenirse tabii ki çok keyifli ve mutlu olacağım.
İnşallah. Mutlaka yakın zamanda gelecektir değil mi Turhan Hocam?
Valla biz bunu düşünürken tabii ilk amacımız aslında bunu Karadeniz'e götürmekti. Oradaki sonuçta Orhan oralı ama gene öyle bir fikrimiz var.
Ama İzmir'de başladı. <laughs> Var.
Bunu oraya taşımayı düşünüyoruz ve taşıyacağız yani.
İnşallah.
Sonuçta götüreceğiz yani.
İnşallah.
Götürmeyi düşünüyoruz.
Peki Orhan Hocam, bundan sonraki projeleriniz nedir? Sergiler olacak mı? Ne tür çalışmalar içerisinde olacaksınız?
Evet, benim de yakın gelecekte 11 Temmuz'da Bodrum'da Dibeklihan Sanat Köyü'nde bir kişisel sergim olacak. Harmonik Düşler isimli. Daha sonra Temmuz ayı sonunda Macaristan'da, Avrupa'da yapılan küçük işler, küçük resimler yarışması var. Onun jürisinde bulunacağım. Ve Balkan ülkeleri ve Türkiye'deki sanatçıların katıldığı Macaristan'ın Balaton bölgesinde bir çalıştay var.
Oo, çok güzel.
Orada bir çalıştaya katılacağım ve orada Macaristan'da Balaton bölgesinde bir kişisel sergim de olacak. Bunlar bu yakın dönem içerisindeki planlanmış.
Çok güzel.
Üzerine şu an evet çalışmaları, yazları tatillerimiz bizim resim yaparak ve etkinliklere katılarak yoğun bir şekilde öyle dinleniyoruz diyelim yani.
2015 çalışmaları.
Bizim tatilimiz <laughs> resim yaparak dinleniyoruz.
Tabii ki yani sevdiğiniz işi yapıyorsunuz çünkü.
Evet.
Sanatla meşgul olmak insanı yormaz.
Yani yakın planda böyle iki tane kişisel sergi var.
Evet.
İşte Ege TV aracılığıyla da bu bölgede çok televizyon takip edildiğini biliyorum ben.
Var var. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok dinleyicisi ve takip edicisi var. Sizin aracılığıyla duyurmuş oluyorum. Bodrum'daki Dibeklihan sergim 11 Temmuz'da gerçekleşecek.
Temmuz'da. Evet, Bodrumlar oraya akın edecek.
Bekliyoruz, bilmiyorum.
<laughs> Bodrum'a gidenler de tabii ki çevresinde yakın olanlar da hem tatil hem tabii ki sanatla iç içe olacaklar.
Evet, tabii bekliyoruz.
Bu durumdan anladığımız kadarıyla yurt dışındaki sergilerinize devam edecek ve yurt dışına da tabii ki gidiyorsunuz.
Evet, devam edecek.
Peki Turhan Hocam, sizin önümüzdeki günler içerisinde projeleriniz var mı? Sergiler var mı? Ne tür çalışma içerisine gireceksiniz? Bu çalışma bittikten sonra 27 Haziran'dan sonra.
Şimdi bu sergimiz dediğim gibi 27 Haziran'a kadar devam ediyor. Onu kapattıktan sonra Eylül'ün 20'sinde Ayvalık'ta bir Konak'ta eski yapılar birleştirilmiş, yapılmış bir butik otelde, ismini telaffuz edebilir miyim bilmiyorum ama tamam, etmiyorum.
Etmeyelim, özelde. <laughs>
Ayın 20 Eylül 10 Ekim arasında 20 gün orada benim de sergim var. X'ler diye bir yeni çalışmalar üzerinde uğraşıyorum. 20 Eylül'de açılışı var, işte onlara uğraşıyorum. Ondan sonra yapılacak şeyler var ama program program gidiyoruz öyle. İlk şeydeki bu sergi bittikten sonra Ayvalık'ta bir sergimiz var ya, ona uğraşıyorum ben de.
Evet. Hocam sizin şiirleriniz de vardı galiba, değil mi yanılmıyorsam?
Var şiir aklımda yok ama keşke şey yapsaydık onları ama bir yazılı bir şey getirmedim ama böyle
Doğru mu hatırlıyorum? Vallahi iyi oldu. Var ama şiirleriniz de var. Değil mi? Öyle hatırlıyorum.
şiir, ben aynı zamanda şiir yazıyorum hem de bir roman yazmaya uğraşıyorum aşağı yukarı 8 yıldır.
Aa, çok güzel. O zaman ressam kimliğinizin yanında şair ve yazar da diyeceğiz bundan sonra.
Yani ne kadar öyle denir bilmiyorum ama ben resim yapıyorum. Aynı zamanda şiir yazmaktan keyif alıyorum ve dediğim gibi yaklaşık 8-9 yıldır uğraştığım mavi başlıklı bir romanım var.
Oo, çok güzel.
Sayfalarca şeyim var, işte onlarla ilgili taslaklarım var, işte onların bir araya gelmesi falan ama 2 yıl bulur diye düşünüyorum.
Demek ki kitap yazmak da sabır gerektiriyor değil mi hocam? Yani öyle hemen yazayım da basılsın da okusun diye bir şey yok.
Evet.
Ya bu kadar işin arasında onlarla da uğraşmak aslında çok kolay değil.
Uzun zaman.
Bir de
Ama titiz çalışmanın neticesinde bu durum. Çünkü hani siz isteseydiniz ki hemen bir yılda da kitabı çıkartabilirdiniz.
tabii ki.
Demek ki o kadar hani bekliyorsunuz ki iyisi olsun.
Yani doğru bir şey olsun diye uğraşıyorum.
Evet, evet.
Hem farklı olsun. Bu arada da mesela farklı türde romanlar okuyup başka bir kurgu yapabilir miyim ona diye. Yani böyle farklı bir şey olsun diye uğraşıyorum artık. Nasıl olur bilmiyorum ama 2 yıl belki 2,5 yıl sonra bir kitabım bitecek diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir noktaya geldim. Ama onları toparlamak, tekrar sıralamak, belki eksikleri, ilaveleri tamamlamak herhalde 2 yılımı alır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Gözden geçireceksiniz. Hayırlısı olsun diyoruz.
Bu arada da her gün iyi kötü sabahları bir iki satır, üç satır veya uzun, o duygu yoğunluğuma göre bazen akşam yazarım, bazen sabah ama düzenli olarak şiir yazarım.
Şiir yazıyorsunuz.
Bir kitabım yok.
Yok. Peki düşünüyor musunuz hocam? Yani normal romanınızdan önce bir şiir kitabı çıkarmayı?
Tabii ki düşünüyorum.
Evet. Yani öncesinde çıkabilir öyleyse.
Yani şu anda 2 kitap çıkacak kadar şiirim var.
Oo, çok güzel.
Yani okuyup da seven bir sürü arkadaşım var ama işin o tarafını böyle bir sponsor bulup halletmeye çalışıyorum. Yoksa
Ah ah bu sponsorlar değil mi? Her şeyde <laughs> sorun.
<laughs> iki kitap çıkacak kadar şey var, şiir var.
Kitapta, sergide. Evet.
Hatta belki 3 tane bile olur şeyine göre. Aynı zamanda benim desenlerimi de kullanayım diyorum orada.
Oo, çok güzel.
Öyle bir düşüncem var. Bir yayın evi bulursam veya meraklı bir iş adamı, sponsor ona böyle olabilecek, onun keyfini yaşayabilecek, aynı zamanda Hem de kendi firmasının tanıtımını yap.
Olursa
Yani ne bileyim, olabilir.
Olmuş olacak. Doğru söylüyorsunuz. Aslında olabilir. Neden olmasın?
Ben aslında şiir getirmek istiyordum buraya, böyle aklımda yok, sonra yanlış okurum, bir pot kırmayın diye. Keşke böyle sevdiğim bir şiirimi yazsaydım, burada okumak isterdim ama öyle bir şansım yok şu an.
Keşke getirseydiniz hocam. Ne iyi olurdu. Evet, harika olur. Neyse bir dahaki sefere diyelim. İnşallah kitabınız çıkar. Kitabınızla birlikte programımıza sizi konuk ederiz. Orada şiirlerinizi, hem şiirlerinizi dinleriz sizden.
İnşallah o gelmek isterim yani, bayağı bir şiirim var. Şairim diye demiyorum ama çok severek yazıyorum ve kendi çapımda tabii.
Tabii ki anlıyorum. Önemli olan da o içten gelmiş olması tabii ki çok önemli.
Çok severek, çok samimi şiirlerim var. Burada da okumak isterim.
Seve seve.
Seve seve.
Seve seve.
Ben de seve seve okumak isterim.
<laughs> Bunu da hatırlatmış olalım buradan izleyicilerimize. Tabii ki bir kitap çıkarmak için hakikaten sponsor şart diyoruz.
Şart.
Evet, sergiyi bir kez daha hatırlatalım. Süremiz bitmiş galiba. 27 Haziran'a kadar açık kalacak.
Bir de o bizim şey vardı ya, benim bir projem, ona bir çağrı yapayım dedim. Mümkünse yapayım.
Çok kısaca yapalım hocam. Süremiz bitmiş çünkü.
Çok kısaca yapayım. Şöyle, şimdi ben önceki geldiğimde de çok fazla bahsedeyim. Benim 8 yıldır üzerinde çalıştığım bir projem var. Buna sponsor arıyorum. O zaman şey yapmadıydım ama ben buradan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanıma bir çağrıda bulunuyorum. Diyorum ki bana yardımcı olun. Ben İzmir'de yaşıyorum, üretiyorum. Buranın ekmeğini yiyorum, suyunu içiyorum, havasını soluyorum. Sevdiğim insanlar var burada. 8 yıldır üzerinde uğraştığım uluslararası çapta ses getirebilecek bir projem var. Yalnız bana maddi destek lazım. Daha doğrusu arkamda bir şey lazım, destek lazım.
Güç lazım tabii ki.
Şöyle bir düşüncem var. Ben Aziz Başkan'ın çok sanatsever biri olduğunu düşünüyorum. Bana destek verirse bir yıl içinde İzmir'in kardeş bir şehri var bildiğim kadar. Nice mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Galiba ben de bilmiyorum.
Ya bunu yapalım derim birlikte. Hatta ilk sergisinde Nice'te birlikte gidip açalım.
Evet.
Yani İzmir'e bir katkımız olsun. Madem burada yaşıyoruz, buradan da duyurmuş olalım.
Buradan da duyurmuş olalım belediye başkanımıza diyoruz.
Evet.
Ve size çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler.